Yukarıdaki şekilde X ve Y mahallelerindeki rastgele birer sokaktaki A, B, C, D, E ve M, N, K evleri görülmektedir. Kapılara numara verilirken muzip görevli X mahallesindeki evlere numara olarak sırasıyla ardışık asal sayıları vermiştir. Biz de yazalım, X mahallesindeki evlere A'dan başlayarak ardışık asal sayıları yazmış olalım. iki, üç, beş, yedi ve on bir olacaktır. X mahallesindeki belirtilen evlerin numaraları toplamı ile bu evlerin numaralarını toplamamız gerekiyormuş. Buna göre toplayalım. iki, üç daha beş, beş daha on, yedi daha on yedi, on bir daha toplam yirmi sekiz olacaktır. Y mahallesindeki evlerin numaraları toplamı farkı üçtür. X mahallesindeki evlerin numaraları toplamını bulmuştuk. Bundan Y mahallesindeki evlerin numaraları toplamını çıkarttığımız zaman fark üç oluyormuş. Buna göre Y mahallesindeki evlerin numaraları toplamının yirmi beş olduğunu söyleyebiliriz. Her iki sokaktaki farklı ev numaralarının toplamı kaçtır demiş. X mahallesindeki numaralar toplamı yirmi sekiz ve Y mahallesindeki numaralar toplamı yirmi beştir. Topladığımız zaman cevap elli üç ile D seçeneği olacaktır. M ve N tam sayıları bu eşitsizliği sağlamaktadır. Buna göre N'nin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Eşitsizliği bozmayacak şekilde M yerine yazabileceğimiz en küçük sayı üçtür. M yerine üç yazdığımızda N eksi M ifadesinin üçten büyük altıdan küçük bir sayı olması gerekmektedir. Buna göre N yerine yedi yazarsak yedi eksi üçten dört sayısı bu eşitsizliği sağlar. Aynı şekilde N yerine sekiz yazarsak sekiz eksi üçten bu ifade beş olacaktır ve yine eşitsizlik sağlanacaktır. M yerine dört yazdığımızı düşünürsek N eksi M ifadesi dörtten büyük altıdan küçük bir sayı olmak zorundadır. M dört olduğu için N yerine dokuz yazarsak eğer dokuz eksi dörtten beş değeri yine eşitsizliğimizi sağlayacaktır. Buna göre N'nin alabileceği değerler yedi, sekiz ve dokuz olmak üzere toplamları yirmi dört olacaktır. N faktöriyel n'den başlayan ve birer azalarak bire kadar devam eden sayıların çarpılmasıyla bulunur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tam karedir? A seçeneğindeki faktöriyel ifadesini düzenleyelim. yirmi dört faktöriyel yerine yirmi dört çarpı yirmi üç faktöriyel yazabiliriz. Çarpı yirmi üç faktöriyel bölü üç. ikinin karesinin dört olması gibi yirmi üç faktöriyelden de iki tane olduğu için birbirini tam kare sayı yapacaktır. Buna göre geriye sadece yirmi dört bölü üç ifadesi kalır. yirmi dört ile üçü sadeleştirdiğimizde gelen sekiz sayısı tam kare olmadığı için A seçeneğindeki sayı tam kare olmayacaktır. B seçeneğini de aynı şekilde düzenleyelim. yirmi beş faktöriyel yerine yirmi beş çarpı yirmi dört faktöriyel yazarız. Çarpı yirmi dört faktöriyel bölü üç. yirmi beş sayısı üç ile tam bölünmediği için B şıkkındaki sayı tam kare olmayacaktır. C şıkkına baktığımızda yirmi altı çarpı yirmi beş faktöriyel çarpı yirmi beş faktöriyel bölü üç yazalım. Yine yirmi altı üç ile tam bölünmediği için C şıkkındaki sayı da tam kare olmayacaktır. D şıkkında yirmi yedi faktöriyeli yirmi yedi çarpı yirmi altı faktöriyel olarak yazalım. Çarpı yirmi altı faktöriyel bölü üç. yirmi altı faktöriyel iki tane olduğu için birbirini tam kare ifade yapacaktır. yirmi yediyi de üç ile sadeleştirdiğimizde gelen dokuz sayısı tam kare bir sayı olduğu için D şıkkı tam kare bir sayı olacaktır. Soldaki her bir kutucuk sağdaki kutucukların dolum şartlarında doldurulacaktır. Buna göre kurallarımız kutulardaki sayıların pozitif tam sayılardan oluşması, üst satırdaki komşu iki sayının çarpımının hemen alttaki kutuya yazılması ve yazılan altı sayının da birbirinden farklı olmasıdır. Buna göre bu altı sayının toplamı en az kaçtır? Toplamı en az seviyede tutabilmek için en küçük rakamları kullanmamız gerekir. bir, iki ve üç yazdığımızı düşünecek olursak iki kere bir iki. Burada altı sayı da birbirinden farklı olmalıydı. bir kullandığımız için iki sayısını tekrar etmiş olduk. Buna göre iki, üç ve dört olacak şekilde yeniden düzenleyelim. üç kere iki altı, dört kere üç on iki, on iki ile altıyı çarptığımız zaman gelen sonuç yetmiş iki. Çok büyük çıktı. Ufak bir yer değiştirmesiyle bu sorunu halledebiliriz. ikiyi ortaya yazarsak üç ve dört yani büyük sayılar kenarda olursa çarpım sonucu daha küçük gelecektir. üç kere iki altı, dört kere iki sekiz, altı kere sekiz kırk sekiz. En küçük sonucumuz bu yerleşim şekliyle ortaya çıkacaktır. Toplamları ise kırk sekiz, elli, altmış, altmış sekiz ve yetmiş bir ile C olacaktır. M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere N faktöriyel eşittir iki yüz on çarpı M faktöriyel eşitliği veriliyor. Buna göre M artı N toplamının en küçük ve en büyük değerlerini bulmaya çalışalım. En büyük değeri için n faktöriyel n çarpı n eksi bir faktöriyel olarak yazılabilir. Sorudaki bize verilen ifade ile karşılaştırdığımızda n faktöriyel eşittir iki yüz on çarpı m faktöriyeldi. Burada n sayısının iki yüz on olduğunu görebiliriz. İfademizi düzgün yazacak olursak iki yüz on faktöriyel eşittir iki yüz on çarpı iki yüz dokuz faktöriyel olmalıdır. N sayısı iki yüz on, M sayısı ise iki yüz dokuz olacaktır. Bu iki sayıyı topladığımız zaman dört yüz on dokuz M artı N toplamının en büyük değeridir. En küçük değerini bulmak için N faktöriyel eşittir iki yüz on yerine yedi çarpı altı çarpı beş yazabiliriz. Çarpı M faktöriyeldir. Burada M yerine dört yazarsak eğer eşitliğimizin sağ kısmı yedi faktöriyele eşit olacaktır. N yerine de yedi yazdığımızda yedi faktöriyel eşittir yedi faktöriyel eşitliği sağlanmış olur. Buna göre M artı N'nin en küçük toplamı N yedi M dört olmak üzere on birdir. Birinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncül yanlıştır. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. N ikiden büyük bir doğal sayı olmak üzere P N, n sayısının asal bölenlerinin çarpımı biçimde tanımlanıyor. Buna göre P N eşittir altı eşitliğini sağlayan n sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bize şıklarda verilen ifadelerin asal bölenlerinin çarpımı altı oluyorsa eşitlik sağlanır, altı olmuyorsa eşitlik sağlanmaz diyeceğiz.
Buna göre otuz altıyı asal çarpanlarına ayrılmış bir halde yazalım. ikinin karesi çarpı üçün karesidir. Asal bölenleri iki ve üçtür. iki ve üçün çarpımı ise altıdır. Eşitliğimize uygundur. kırk sekize baktığımızda ikinin dördüncü kuvveti çarpı üç olduğunu görebiliriz. Asal bölenleri yine iki ve üçtür. Çarpımları ise altı olacaktır. Eşitlik sağlanır. yüz sekize baktığımızda ikinin karesi çarpı üçün küpü olduğunu görebiliriz. Asal bölenleri yine iki ve üçtür. Çarpımları altı olacaktır. D şıkkına baktığımızda ikinin dördüncü kuvveti çarpı üçün ikinci kuvveti olarak yazılabilir. Asal bölenlerinin çarpımı yine altıdır. yüz doksan altıya baktığımızda ikinin karesi çarpı yedinin karesi olarak yazılabilir. Burada asal bölenlerinin çarpımı iki çarpı yediden on dört olacaktır ve eşitliğimize uygun değildir. Cevap E seçeneğidir.